İkinci sorumuz yine bir diyalog sorusu ve soruyu incelediğimizde burada yine diyalogda boş bırakılan yeri uygun bir şekilde tamamlanmamız isteniyor. Diyalogda Fred ve Carol konuşuyorlar. Fred Carol'a "Which one do you prefer?" Hangisini tercih edersin diye soruyor. Texting messages or talking on the phone? Mesaj göndermek mi ya da telefonda konuşmak mı demiş. Carol ise "I prefer texting messages." Tercihinin mesaj göndermek olduğunu söylüyor. Because it's fast and fun. Hızlı ve eğlenceli bir yol olduğunu açıklıyor. Burada "How about you" diyerek Carol Fred'e kendi e, düşüncesini sormuş. Fred ise "To be honest, texting messages is boring." Bence dürüst olmak gerekirse mesaj göndermek sıkıcı. So bu yüzden de tercihinin mesaj göndermek olmadığını açıklamış bize. Biz cevabımızda artık tercihinin mesaj göndermek olmadığını anlatan bir cevap arıyoruz. Adana'yı incelediğimizde "I can't stand talking on the phone." Telefonla konuşmaya katlanamam demiş. Ama biz yukarıdaki diyalogda tercihinin telefonda konuşmak olduğunu biliyoruz. B şıkkına geldiğimizde "I prefer texting messages to talking on the phone." Burada yine tercihinin mesaj göndermek olduğunu söylemiş ama burada texting messages is boring. Mesaj göndermenin sıkıcı olduğunu söylemişti. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı da değil. C'ye geldiğimizde "I find talking on the phone unbearable." Telefonda konuşmak katlanılmaz demiş ama biz doğru cevabın telefonla konuşmak olduğunu biliyoruz. O yüzden C şıkkını da eledik. D şıkkına geldiğimizde "I prefer talking on the phone to texting messages." Ben telefonla konuşmayı mesaj göndermeye tercih ederim demiş. İşte D şıkkı buradaki boşluğu en uygun tamamlayan seçeneklerden. To be honest, dürüst olmak gerekirse texting messages is boring. Mesaj göndermek sıkıcı. So bu yüzden de I prefer talking on the phone to texting messages. Telefonda konuşmayı mesaj göndermeye tercih ederim demiş.